Arkadaşlar, Saint Petersburg'dan herkese sevgiler. Bugün e, Malta'nın öbür ucuna yine geldik. Malta'da gezilmesi gereken yerlerden bir tanesi de Saint Petersburg. Buraya ilk defa geliyorum. Bugün geldim. E, yazın burası çok kalabalık oluyor. Böyle burada rahat oturabileceğiniz bir alan yok. Burada tıklım tıklım insanlar oluyor. Arkamda gördüğünüz gibi insanlar hala yüzüyor ve saat şu an beşe geliyor arkadaşlar. Kasım ayındayız şu an. Konuya giriyorum. Arkadaşlar, bugünkü konumuz siz Malta'ya dil okuluna geldiğinizde çalışma süreci nasıl başlıyor ve e, siz hangi süreden sonra oturma izni alabilirsiniz, onları size anlatacağım. Arkadaşlar, siz buraya üç aylık ya da altı aylık dil okuluna geldiğinizde öncelikle sizin okulunuzu bitirip ondan sonra oturma iznine başvurmanız gerekiyor. Siz üç aylık, atıyorum ben örnek vereyim. üç, çünkü ben de üç aylık dil okuluna gelmiştim. Siz buraya üç aylık dil okuluna geldikten sonra süreç nasıl başlıyor? Öncelikle okulunuzu bitiriyorsunuz. Okulunuzu elinizden geldiğince devamsızlık yapmadan ve gerçekten iyi bir İngilizce e, öğrenerek bitirmeye çalışın. Siz iyi bir İngilizce öğrendiniz. Ondan sonra da e, devamsızlık hiç yapmadınız ve okulunuzun bitmesine bir ay kala siz yavaş yavaş Malta'da bir ev kiralamaya çalışın. Bu arkadaşlarınızla olur ya da tek başınıza oda kiralarsınız ya da tek başınıza eğer durumunuz varsa e, bir e, kiraya çıkarsınız, ev kiralarsınız. Bu durum bu şekilde de olabilir. E, bir ev bulmanız gerekiyor. Oturum izni almak için bu çok önemli. Oda servisimiz geldi arkadaşlar. Öncelikle ben şöyle şunu alayım. E, şu çerezden de alayım şöyle. Oraya mı bırakalım? Tamam.
Hizmette sınır yok arkadaşlar. Meyve çok almayayım. Bunu alayım yeter. Çikolata da almayayım. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Bu arada merhaba demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
Şuraya söyle, biraz daha yakın mikrofon burada. Kardeşimle birlikte gel.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kardeşimle birlikte geldik.
Sesim gidiyor mu şu an?
O arkada bir şeyler yapıyor. Birazdan gösteri yapacağız sizlere. O, o gösterinin hazırlığını yapıyor. Çok teşekkür ediyorum servisimiz için. Şunu alabilirsin. Tamam. Arkadaşlar siz oda kiraladıktan sonra süreç nasıl oluyor? Sizin kesinlikle iş bulmanız gerekiyor. İş bulduktan sonra zaten eğer şöyle söyleyeyim, İş bulmadıysanız oda kiralama vesaire zor oluyor. Çünkü e, maddi açıdan rahat etmezsiniz. Tek başınıza odaya çıktığınızda vesaire eğer burada çalışmıyorsanız biraz süreç şey olur. Öncelikle iş ve e, oda kiralamayı bir arada ayarlamanız gerekiyor. Ve en önemlisi arkadaşlar, okulunuzun bitmesine yirmi gün kala sizin arkadaşlar gidip bir iş bulmanız gerekiyor. İş bulduktan sonra sizin çalıştığınız şirketle anlaşmalı olarak sizin şunu söylemeniz gerekiyor. Bana oturma izni çıkaracak mısınız? Çünkü bazı İtalyan restoranlar ya da bazı yabancı restoranlar vesaire, buna Türkler de dahil, bazı Türkler de oturma izni vermiyor. Neden vermiyor? E, çünkü şöyle söyleyeyim. E, buradaki Türkler arkadaşlar, bütün esnaflarla tanıştım. Hemen hemen gitmediğim restoran, gitmediğim e, ondan sonra kuaför vesaire kalmadım. Her yeri gezdik arkadaşlar. Şunun bilgisini vereyim sizlere. O adamlar yıllardır burada yaşıyor. Ve şöyle söyleyeyim sizlere, atıyorum işte size I D çıkardı, size çalışma izni çıkardı. İki ay sonra onları bırakıp Türkiye'ye dönme durumunuz eğer varsa adamlar o konuda diyor ki kardeşim bizi yorma. Çünkü bize gelecek adam bizimle uzun vadeli çalışmalı. Minimum bir yıl çalışmalı ki bizim ona yaptığımız masrafa değmeli. Bu konuda onlar çok haklılar. O yüzden kısa süreli düşünen insanlara şey yapmıyorlar. I D çıkarmıyorlar. Siz eğer uzun soluklu düşünüyorsanız, kararınızı vermişseniz burada Türkler size her türlü yardımcı olur arkadaşlar. Siz I D'nizi alırsınız. İşi buldunuz, odayı da kiraladınız. yirmi gün kalmış okulun bitmesine. Siz dilerseniz okuldan erken de ayrılabilirsiniz. Dilerseniz okulun bitimini de bekleyebilirsiniz. Biz okuldan bir hafta erken çıkmıştık ve o şekilde gidip e, eve çıkmıştık. I D'ye başvurmuştuk. Şimdi siz okulunuzu bitirdiniz, e, işinizi de bulmuşsunuz, çalışıyorsunuz ve eve çıktınız. Sizin oturma izni başvurusu nasıl oluyor? Arkadaşlar siz bir kere kiraladığınız evin evraklarını Belge olarak götürüp oturma iznine baş, e, başvuruda bulunurken vermek zorundasınız. Çünkü size söylüyor ki sen nerede ikamet ediyorsun, nerede yaşıyorsun, kimsin? Siz diyorsunuz ki ben buraya öğrenci vizesiyle geldim, iş buldum, şimdi öğrenci vizemi çalışma vizesine çevirmek istiyorum. Ee, burada kalıyorum, her ay bu eve bu kadar kira ödüyorum ve e, bu da benim kontratım. Siz bu kontrat ile oturma iznine başvuruyorsunuz ve onlar da sizlere oturma iznini e, belgeleriniz dahilinde onaylayıp sizlere işte bir belge veriyorlar. Blue paper arkadaşlar. İlk başta sizin aldığınız o mavi kağıt arkadaşlar. Siz hani burada e, bir zarfla geliyor evinize. Bunun videosunu da ben paylaşmıştım arkadaşlar. Bunun bir belgesini falan işte ne zaman gelmiş, nasıl aldım vesaire I D. Onların bilgisini de vermiştim. O videoları da alta bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Siz o evin kontratıyla birlikte I D'ye başvuruyorsunuz. Bir başvurduğunuz zaten kontrattır. Bir de başka evraklar var arkadaşlar. Pasaportunuzun fotoğrafları. Eğer yeşil pasaportunuz varsa bu da dahil, yeşil pasaportla da I D'ye başvurabiliyorsunuz. Bunun bilgisini de sizlere vereyim. Ee, eğer sorularınız varsa yine yorum kısmına yazarsınız arkadaşlar. Benim kaçırdığım bazı konular varsa oradan da ben size yine yardımcı olurum. Ee, pasaportunuzun e, bütün fotoğraflarını hepsini çekiyorsunuz. Fotokopisini vesaire. Zaten burada arkadaşlar CamScanner vesaire bir sürü programlar var. Onunla fotoğraf çekip vesaire yüklüyorsunuz sisteme. Ee, evrak listesine ekliyorsunuz. Kontratı ekliyorsunuz. Onun dışında da ekleyeceğiniz çok da önemli bir evrak yok arkadaşlar. E işte bu sağlık sigortası vesaire bunlar işte e, bir sürü şey onlar da var. Ama burada sigorta da yaptırıyorsunuz. İşte yüz yirmi euro karşılığında sigortanızı şey yapıyorsunuz. Önemli üç evrak var arkadaşlar. Bir evinizin kontratı, bir pasaportunuzun fotoğrafları, bir de sizin yaptırdığınız sigorta. Onun e, dökümünü içeriye koyuyorsunuz. Koymasanız da olur. Ben götürmüştüm, çıkarmışlardı. Buna gerek yok. Sen sigorta yapmışsan zaten sistemde görünüyor demişlerdi. O şekilde bir durum vardı. Bu da bayağı soğuk. Bunu da anlattık. Siz oturma iznine başvurdunuz. Burada e, I D'nizi almadınız. I D'niz geç geldi. Durum nasıl oluyor? Bende aynısı olmuştu. Arkadaşlar bir kere siz e, burada I D'ye başvurduktan sonra bir gün sonra siz yasal olarak burada bulunmuş oluyorsunuz. Çünkü siz evraklarınızı tamamlamışsınız ve buna başvuruda bulunmuşsunuz. Sizi herhangi işte atıyorum e, yasa dışı vesaire bir e, şeyle suçlayabilecek kimse yok. Çünkü siz yasal olarak evrakları teslim etmişsiniz ve burada yasal çalışma izniniz var. Herhangi bir endişeniz olmasın, burada yasal olarak çalışabiliyorsunuz. Bunu da anlatalım.
Bir reklam arasından sonra sizlerle birlikteyiz. Oturma iznine de başvurdunuz, yasal olarak burada kaldınız. I D'niz ne zaman geliyor? Arkadaşlar bunu diğer videolarda da bayağı anlatmıştım. I D'niz biraz uzun da sürebilir. Çünkü e, burada sistem biraz ağır işliyor. E, gerçekten her şey o kadar eski ki. Şöyle söyleyeyim. E, bizim teknoloji kadar ilerlemiş değiller. Ciddi söylüyorum. O kadar yavaş işliyor ki her, her şey. Resmi dairedeki o işlemler vesaire. O yüzden mesela ben üç ayda falan alabilmiştim. İşlem bayağı sürüyor. O konuda üç ay boyunca da burada I D'siz kalabiliyorsunuz. Bu çok gayet normal bir durum. I D'niz gelene kadar burada kalıyorsunuz. Sonra I D'nizi alıyorsunuz. Bana da aynısı olmuştu. Kardeşime de arkadaşlarıma da. O durumu da öyle anlattık. I D'niz geldi arkadaşlar. I D'nizle siz neler yapabilirsiniz onları anlatalım. Çünkü diğer arkadaşlar bayağı sormuştu. Ben e, işte oturma izni aldım, I D'mi aldım. İtalya'ya gezmeye gidebilir miyim? Evet kardeşim, sen I D'ni aldıktan sonra e, do you wanna, do you wanna say hello?
Yeah, sure.
Where are you from?
Uh, Croatia. Hi, Samir.
What's your name? So, <laughs> oh my God, my name is Samir as well.
Ah, okay.
Yeah, I'm Samir. You're from Croatia?
Uh, yeah, Zagreb, Croatia.
Croatia, Zagreb, Munich.
Yeah, but we live now in Munich. Yeah.
Uh, why did you come here? For holiday? For...
Holidays, one week holidays. Yeah.
Wow, that's, that's nice.
Yeah.
<laughs> Samir, he's my best friend. <laughs>
And what are you recording?
uh, I'm from Turkey.
Ah, okay.
Today uh, I recording uh, for Turkish people some video.
Ah, okay.
I spoke about Malta life. I have a YouTube channel.
Ah, okay. Nice.
That's it.
Which one?
Um, I'm a YouTuber.
Okay.
Uh, I'm living here in Malta.
Ah,
Uh, I recording about Malta life. I just my life like that.
okay. We went uh, in May. We went one month uh, to Turkey because we were on parental leave, and then we traveled.
But which? Wow.
Uh,
Hello, how are you? Give me five, please. You want to give me five? It's okay.
just woke up. She slept in the car.
Which? Yes, exactly. Which city did you travel?
Uh, Istanbul, Cappadocia, then uh, yeah, well, we, we flew to Izmir and then pa- took the car, Pamukkale, uh, where the paragliders are, then the uh, Uludeniz, Kaş,
Pamukkale. Pamukkale, Pamukkale. Wow, that's good. Yes. Denizli, yes, exactly. And so, what's your name?
Sigli.
My, my name is Samir. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Do you wanna say hello? Come here.
Hi.
<laughs> Yes, today we recording like that. Enjoy. Nice to meet you. Enjoy. Ciao, ciao. Thank you. Münih'te yaşıyorlardı değil mi? Konuşmayı eğer kaçırmadıysam Münih'te yaşıyorlardı. İşte Zagreb'de vesaire. Buraya tatile gelmişler. Ee, burada arkadaşlar insanlar çok cana yakın. Bir sürü videoda da denk gelmişimdir. İngilizcenizi bu şekilde geliştirebilirsiniz. Bak size yemin ediyorum. Tanış, bak sadece tanıştın ha. Tabii ki de İngilizcen olmalı, konuşman gerekiyor vesaire ama Ee, ilk başlangıç için sen gidip insanlara soru sorup vesaire arkadaş olabilirsin. beş dakika bile olsa sohbet edebilirsin. Kendini tanıtırsın, burada ne yaptığını. Ve bu cümle yapısı, bu gramer yapısı zaman geçtikçe, sen konuştukça hızlanıyor. Neyse Samir, konudan konuya atlama. Şimdi başka asıl konuya gelelim. Neyi anlatıyorduk, oraya gelelim. Siz kendi I D'nizle neler yapabilirsiniz? Ma- işte Malta dışında neler yapabilirsiniz? Arkadaşlar Avrupa için söylüyorum. Avrupa'nın istediğiniz ülkesine gidebilirsiniz. Ee, kendi buradaki I D'nizi gösterirsiniz. Bu kadar yeterli. Kendi I D'nizle Malta'nın dışına çıkıp işte İtalya olur, ondan sonra Almanya olur, Fransa olur vesaire bir sürü şey, ülke çoğaltabiliriz. Bunların hepsine gidebilirsiniz. E, kendi I D'nizle sadece e, uçak biletinizi alırsınız. Bu kadar. Peki siz bu I D ile gidip Fransa'da çalışabilir misiniz? Fransa'da yaşayabilir misiniz? Öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü o I D Malta'da size verilmiş. Malta Identity, yani Malta kimlik adı üstünde. Malta size veriyor bunu. Sizin e, Fransa'da ya da atıyorum Almanya'da herhangi bir ülkede gidip resmi ya da yasal olarak bir çalışma izniniz yok bu I D ile. Ama siz gidersiniz, Fransa'da akrabanız olur ya da çevreniz olur. Fransa'da iş bulursunuz, kalırsınız. O ayrı bir durum. Onu yapabilirsiniz. Ama buranın I D'siyle gidip Fransa'da yaşama durumunuz çok zor. Onun da bilgisini verdik arkadaşlar. Başka değinmek istediğim valla konular var. Konular bitmiyor. Benim elimden geldiğince ben Malta'nın güzel yerlerine gidip güzel manzaralarında sizlere böyle e, paylaşım yapmaya çalışıyorum. Malta hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Lütfen kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı, eğer kafanızda varsa sorularınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bana destek olmuş olursunuz. Ben en azından sizlere eğer bilgim varsa sizlere yardımcı olurum. Ee, onun dışında Instagram'dan da dil okulları için bana ulaşabilirsiniz. Bizim danışmanlık acentemiz var. Buraya gelmek istediğinizde dil okullarına bu konuda sizlere yardımcı olabiliriz. Zaten bununla ilgili çok video da üretiyoruz. Ee, onun dışında da söyleyeceklerim bu kadar. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.